Yavaş biraz yavaş. Ağır ağır. Rahat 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 rahat.
Evet arkadaşlar, fındık serdiğimiz, harman dediğimiz bizim bahçemizi temizleyeceğiz. Babam da şimdi benzin dolduruyor motorumuza. Bu motorun modeli neydi?
Stil.
Yok, stil neydi? F R miydi? Bir şeydi. Modeli vardı ya şurada.
F R dört yüz elli.
F R dört yüz elli mi?
Hmm.
F R dört yüz elli kanalımızda zaten bununla ilgili babamın ot biçtiği video vardı. Bunun şimdi benzinden ne oranda yağ koyuyorduk?
Bir litreye kırk beş gram.
bir litreye kırk beş gram çift zamanlı motor olduğu için onun yağı ne diye geçiyor?
İki zamanlı.
İki zamanlı motor yağı. Şöyle bir motoru da göstereyim size. Bizde ilk Castor marka vardı. Babam ilk ondan almıştı. İtalyan firması mıydı baba?
Bu Castor İtalyan, bu bu Alman.
Castor İtalyan, Stihl Alman bildiğiniz gibi. Şimdi yıllardır Stihl var bizde.
Şu anda çalıştırdık.
Şimdi çalıştı. Daha dün babam bahçeye gitti. Bunda çalıştı gün boyu. Biz yoldan gelmiştik gece. Beni de götürmedi. Onunla ne yapacaksın?
Temizlik yapıyorum ya. Havalandırma şeyini temizlik yapıyorum.
He, orası tıkanmasın diye değil mi?
Evet, evet tabii. Isı, ısınmayacak.
Şeyde modeli de orada önde yazıyor. O kapakta yazıyor ama çıkma.
Evet. Evet.
En son sezon bittiği zaman
Temizliği yapılıyor.
temizliği yapılıyor arkadaşlar. Bu
İçerisinde benzin de bırakmıyor, temizliği yapılıyor.
benzini boşaltıyor musun tamamen?
Tabii boşaltıyorsun, çalıştırıyorsun, benzin kalmıyor.
Ha evet, çalıştırarak içindeki benzini bitiriyor. Öylece kaldırılıyor depoya. Eskiden el tırpanlarıyla vuruluyordu bahçeler. Belki on gün on beş gün sürüyordu. Şimdi motorlar var. Önceden ben üniversitedeyken babamla biz temizliyorduk ama şimdi <laughs> işçi geliyor. altı kişi kaç gün çalışıyor bizim bahçede?
Tırpancı.
Hı hı. altı kişi mesela, altı tane böyle tırpan iki buçuk gün, üç gün gibi süreyle çalışıyor. Ben şöyle üstümü de göstereyim size. Hazırız. Gözlüğümü takacağım. Siperlik de takılı aslında. Kask takan, siperlik takan. Ama gözlük, he, hiçbir şey yoksa gözlük önemli arkadaşlar.
Gözlerinize taş gelebilir, bir şeyler kaçabilir. Burayı elimden geldiğince temizleyeceğim. Kamerayı vereceğim babama, bakalım ben temizlerken çeker biraz. <laughs> Nasıl görüntüler ortaya çıkacak merak ediyorum. Hoşça kalın.
Oralara yakın yine şey de domatesleri kesmeden al onları.
Salata var içinde.
O şeyi yap sen. Kenara zarar vur ya şey vur.
Diğer taraftan mı başlayayım? Önüme alarak mı? Önüme alarak gidemem herhalde.
Fark etmez nasıl yaparsan yap. Yavaş biraz yavaş. Ağır ağır rahat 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 rahat. Yeter mi Uğur bu çektiğimiz?
Yeter yeter. Evet arkadaşlar. Harman bitti. Ben de bayağı yoruldum ama. Saat tutmadım ama on bire geliyordu başladığımda. Bir buçuk saat falan gibi bir süre sürdü. Bu bahçe temizlemekten daha zor çünkü mümkün olduğunca tıraşlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü fındık serilecek. Fındığa kadar tabii ki bir kere daha temizlenir ama temizlemek istedim. Ben de bayağı bir şöyle bir göstereyim. Üstüm başım toz oldu. Yağmurlu havada vurduğun zaman tamamen çok böyle o otlar falan yapışıyor ıslak ıslak. Şimdi kuru olduğu için çok fazla kirlenmedi üstüm. Şöyle söyleyeyim size. Formula bir pilotları kadar olmasa da terletiyor arkadaşlar. Sırtınızda motor, onun sıcaklığı, bir de hareket ediyorsunuz. Havada eğer sıcaksa daha da ekstra zorluyor sizi, terletiyor. Şöyle söyleyeyim, bir hafta bu işi yapsanız sürekli, burada alışan, alışkın olan arkadaşlarımız sürekli çalışıyorlar yövmeli olarak. Metabolizmanıza da bağlı olarak beş kilo falan verirsiniz arkadaşlar. Ben çünkü daha öncesinde test etmiştim kendimi. beş kilo, altı kilo verdiğim olmuştu. Yemenizi tabii ki kısmamanıza rağmen çalışıyorsunuz, acıkıyorsunuz. Ama inanılmaz terletiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Farklı videolarda geleceğiz. Herhalde bahçeye de gideceğiz yarın. O zaman sizlerle başka bahçede tırpan vurma videosu paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Tekrar hoşça kalın.